Arkadaşlar merhabalar. Sizinle çok güzel beş tane parabol sorusu çözeceğiz. Normal hani kitaplarda gördüğümüz her zamanki sorulardan biraz farklı olarak size bir şeyler katabileceğini düşündüğüm beş tane soru. Şimdi birinciyle başlayalım. Diyor bir tane parabol denklemi vermiş bize. Bu denklemi A'ya eşitlemiş. Diyor ki A kaç farklı pozitif tam sayı değeri alabilir? Burada odaklanmamız gereken şey şu. Kaç pozitif olabilir? Ve paraboldeki x karenin katsayısı. Şimdi paraboldeki x karenin katsayısı negatif. Öyle değil mi? Negatifse kollar aşağı olacak. Ve bize de diyor ki kaç tane pozitif alabilir? Zaten bir şekilde bu bir yerlerde duracak yukarı doğru giderken. Önemli olan nerede duracağını bilmemiz lazım. E nerede duracağını bulabilmek için de aslında bize sadece nereyi soruyor? Tepe noktasını. Yani alabileceği en büyük değeri bulursak zaten kaç tane pozitif değeri alabileceğini buluruz. O zaman alabileceği en büyük değeri bulmak için ne yapıyorduk? Önce R'yi buluyorduk. R formülümüz neydi? Eksi B bölü iki A eşittir. Eksi on sekiz bölü iki A. A'mız eksi üç olduğu için eksi altı. O zaman R'miz ne çıktı? üç. Şimdi alabileceği en büyük değer de K. Yani K'yı nasıl buluyorduk? F R. O zaman R'yi denkleme yazalım. Eksi üç çarpı üçün karesi artı on sekiz çarpı üç artı bir. Buradan ne gelecek peki? üçün karesi üçün küpü oldu şurası. Eksi yirmi yedi artı elli dört artı bir. Şunlar yirmi yedi yapar. Bir daha yirmi sekiz. Yani çıkabileceği maksimum değer yirmi sekiz zaten. Bana da kaç tane pozitif alır diyor. O zaman yirmi sekizden nereye inebilirim? yirmi yedi, yirmi altı diye bire kadar inebilirim. O zaman burada kaç tane tam sayı var? yirmi sekiz tane. Evet, bunu tamamladık. İkinciye bakalım. Diyor ki parabolü, yine bir parabol vermiş. Y eşittir üç x eksi bir doğrusunu A ve B noktalarında kesiyor ve bu kestiği A ve B doğru parçasının orta noktasının ordinatını istiyor. Şimdi şöyle parabol ve doğruyu hayal edelim. Böyle bir parabolümüz var. Şöyle de bir doğru geçecek, öyle değil mi? Yani buralar A ve B'ymiş ve bana tam bu orta noktayı istiyor. E orta nokta olduğu için şuraları ne alacağım? Eşit. Bu orta noktayı bulmakla yetmiyor. Orta noktanın ordinatı lazım bana. Şimdi o zaman ben ne yapıyordum arkadaşlar? Ben parabolle doğrunun kesiştiği yerleri bulmak için bu denklemleri birbirine eşitlemiyor muyum? Önce bu denklemleri bir eşitleyelim bakalım.
X kare artı beş x artı k eşittir üç x eksi bir. Şimdi bunu bu tarafa atalım. X kare eksi iki x olsun. K artı bir eşittir sıfır olacak. Şimdi k'yı bilmediğimiz için bu kesişme noktalarını bulamazsın. Yani k'yı bilseydin eğer bu denklemin çözüm kümesini bulup bunları bulurdun, y'lerini bulurdun. Toplayıp ikiye bölerek ordinatı bulurdun. Fakat burada k'yı bilmediğin için x'leri bulamayacaksın. Ama x'leri bulmana da gerek kalmayacak. Çünkü diyelim ki sen buradan bir tane x bir, bir de x iki buldun. Sen bu x bir ile x ikiyi toplayıp ikiye bölerek buradaki x'i bulmayacak mısın? E, x bir ile x ikinin toplamı ne demek aslında? Kökler toplamı. E, o zaman bu denkleme gelip kökler toplamını bulman yeterli. Onu da ikiye böleceksin. O zaman bu denklemin kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a'dan iki bölü bir değil mi? Eksi eksi iki, şurası artı iki oldu. O zaman kökler toplamın iki. Yani buradaki x'leri toplarsan iki yapıyor. ikiye böldün. Apsisi buldun bir. Peki ordinatını nasıl bulacağız? E, bu doğrudan geçmiyor mu bu? E, doğru denklemini bilmiyor musun sen? O zaman al doğru denklemini. X'i bir ise y'sini bulursun. üç kere bir eksi bir. Buradan da ne gelecek ordinatımız? iki. Daha sonra burada iki tane parabolümüz var. Dikkat edersek parabolün tepe noktası tam şuradaymış. Bununki de burada ve tepe noktalarında birbirlerini kesiyorlar. Fx'in yani yukarı doğru bakan parabolün şeyini vermiş bize. Denklemini vermiş. Hemen onu kullanarak zaten şurayı bulabiliriz bak mesela. Şunun dört olduğunu görebilirsin değil mi? sıfır koyduğunda. Peki şurayı bulabilir miyiz? Bura benim ne işime yarayacak? Aşağı doğru bakan parabolün tam simetri ekseni burası. O zaman e, şu neyle eşleşmiş burada? dokuzla. Demek ki ben bu parabolü yani f parabolünü dokuza eşitlersem aslında şu, tam şurayı bulabilirim. dokuza eşitleyip çözümünü yapalım. X kare eksi dört x bu artı dokuz bu tarafa gelsin. Eksi beş olsun burası. Çarpanlarını ayıralım. Eksi beş bir diye. Köklerimiz bunların tam tersi beş ve eksi bir. E, o zaman eksi bir alacağız. Çünkü sol taraftasın. O zaman burası eksi bir olacak. Şimdi bunu eksi biri bulduğun zaman bu, bunun simetri ekseni. Dikkat edersen köklerine uzaklık aynı olması lazım. Eksi bir, iki, üç birim. E, üç birimle bu tarafa geleceksen sen burasının eksi dört olduğunu bulursun. Şimdi G biri bulabilmek için bu denklemi yazman gerekiyor zaten. Bunu da artık yazabiliriz. Neden?
G'nin köklerini buldum. Geçtiği bir noktayı da biliyorsun, tepe noktasını. İstediğin yerden yazabilirsin. İster tepe noktasından yaz, bunu kullan. İster köklerinden yaz, bunu kullan. Şimdi köklerinden yazalım. Nasıl yazıyorduk? Y eşittir a çarpı köklerim eksi dört ise köküm burada x artı dört yazmalı. iki ise x eksi iki yazmalı. Peki a'yı nereden bulacağım? Eksi bir koyunca da dokuz çıkması gerekiyor. Burayı sağlıyor çünkü. O zaman dokuz eşittir. Eksi bir koyarsam şurası ne oluyor? üç. Buraya eksi bir koyarsam ne oluyor? Eksi üç. Burası eksi dokuz yaptığı için a'yı ne bulduk? Eksi bir. O zaman g fonksiyonum şuymuş aslında. G parabolüm. Eksi bir çarpı x artı dört x eksi iki. E o zaman neyi istiyoruz bizden? G biri bir yazacağız. Eksi bir, bir yazalım. Buraya da bir yazarsak bu da eksi bir olacak. O zaman cevabımız beş çıktı. Tamam, diğerine bakalım. Şimdi yine bir parabol, yine bir doğru ve simetrik iki noktada kesişiyormuş. Hangi noktaya göre? Eksi iki virgül iki. Az önceki sorunun biraz tersi gibi. Yine bir parabol ve kesen bir doğru hayal edersek. Bu sefer bir nokta vermiş ve buna simetrik yerlerde kesiyor diyor. Yani bu sefer eksi iki ile iki, yani tam ortayı biliyorum. Bunları bilmiyorum. Bu da ne işime yarar benim? Az önce kökler toplamının yarısından burayı bulmuştuk ya. Şimdi demek ki kökler toplamının yarısı formülünden ben kökler toplamını bulabilirim. Yine birbirine eşitleyelim. Eşitlemeden önce mesela k'yı bulmak daha kolay. Çünkü neden? Bu doğru denklemi y eşittir x artı k değil mi? E, eksi iki ikiden geçiyor. Demek ki eksi iki koyduğunda iki çıkması lazım. O zaman x yerine eksi iki koyalım ve ikiyi eşitleyelim. iki eşittir eksi iki artı k'dan k'yı bir kere dört bulalım. Bu dörtmüş. Şimdi denklemleri birbirine eşitleyelim. X kare artı mx artı yedi eşittir x artı k'yı dört bulmuştuk. Buraya yazalım. Bunları karşıya atalım. X kare artı eksi x olarak geldiği için burası m eksi bir x parantezde artı üç eşittir sıfır olacak. Şimdi m'i nereden bulacağım? Demiştik ya az önce kökler toplamının yarısını verir bu. O zaman x bir artı x iki bölü iki bana eksi iki verecek. Çünkü burada x'i buldum, burada x'i buldum. Toplayıp ikiye böldün eksi iki. O zaman benim aradığım ortak çözümün kökler toplamının eksi dört olması gerekiyor. Hemen gidelim burada. Kökler toplamını yazalım. O zaman şurada eksiyle çarpılınca bir eksi m olacak. Bölü a'mız bir zaten. E bu da eksi dört. O zaman bir eksi m ne çıktı? Eksi dört. M de buradan ne çıktı? beş. O zaman m'yi de beş bulduk. Bize neyi soruyordu? Abi ben şuraya sanırım m yazacaktım. N yazmışım. Tamam. beş artı dörtten dokuz çıkacak. O da tamam. Şimdi son sorumuza bakalım.
Yine bir parabol. Burada da diyor ki f üç artı x eşittir f üç eksi x koşulunu sağlayan parabolü bu doğruya teğet. Şimdi hemen parabol doğruya teğetse aklına ilk gelecek şey ortak çözümün deltası sıfır. Bu bir. Fakat burada önemli olan sizin görmenizi istediğim şey şu. Paraboller birbirine eşitse arkadaşlar, f parabolleri birbirine verdiğinde mesela parabolü düşünelim şöyle. Mesela x buradan geldi, diğer x buradan geldi, birbirine eşitlenecek, öyle değil mi? Şuradan geldin mesela, şuradan da geldin. Burada aynı değerleri alacaksın. Sen buradaki x'leri toplayıp ikiye böldüğünde sürekli neresi gelecek? Simetri ekseni, yani R. O yüzden sana parabol denklemlerinde birbirine eşit veriyorsa bunları, aslında bunların içindeki sayıların toplamının yarısı bana her zaman simetri eksenini verir. Örnek veriyorum. Mesela f beş eşittir f ne olsun on üç deseydi bir parabolde beş ile on üç eşitse bunların ikisini topladım on sekiz böldüm ikiye dokuz. Yani simetri ekseni yani R'miz dokuz diyecektik. Şimdi burada öyle bir ayarlamış ki x'ler gidiyor zaten. İçerileri toplayalım, içeride yazanları. Bu bana neyi verecek? R'yi. O zaman bu eksi x ile artı x gidiyor. üç, üç, altı, ikiye böldük. R'miz üç. R'yi üç bulduktan sonra parabol denklemini alalım. Parabol denklemimiz şuymuş. E, R formülümüz de neydi? Eksi b bölü iki a. Bu denklemin b'si eksi a olduğu için önüne bir eksi de aldı. A bölü iki eşittir ne çıktı? üç olması lazım. Çünkü R'miz üçtü. O zaman A'yı bulduk bir kere. A tamam altı. Şimdi A'yı altı bulduk ve daha sonra teğeti kullanacağız. Delta eşit sıfır diyeceğiz. A'yı bir yerine yazarak bu parabol ve bu doğruyu birbirine eşitledik. Ve bunu bu tarafa aldık şimdi. X kare aldık bunu. Eksi dört x artı üç eksi b eşittir sıfır. Delta'yı da sıfıra eşitlersem neyi bulacağım? B'yi. Deltasını eşitleyelim sıfıra. B kare yani on altı eksi dört çarpı A'mız bir yazmıyorum. C'miz de üç eksi B eşittir sıfır. Şimdi burada ne oldu? Buranın sıfır olması için galiba üç eksi B'nin dört olması lazım ki on altıdan on altı çıksın. O zaman üç eksi B dört ise B'miz buradan eksi bir mi geliyor? Evet. A ve B'yi bulduk. Toplamını istiyordu bana. O zaman cevabımız altı eksi bir topladık. beş.